Doktor Sai Joshi. Ben Komiser Virat Çavan. Odama hoş geldiniz. Lütfen içeri girin.
Bunlar da ne?
Sürpriz.
Ne?
Senin için. Sen mutfakta anneme yardım ediyordun. Ben de burada yatıyordum. Fazla bir şey yapamadım ama bu kadar oldu işte.
Neden öyle dedin? Bana yaptığın bu sürprizi gerçekten çok ama çok beğendim Virat. Teşekkür ederim. Ama bunu neden yaptın ki Virat?
Sen Devi için çok şey yaptın. Bu yüzden teşekkür ederim.
Senin yardımın olmadan bunu yapamazdım. Bu yüzden teşekkür ederim. <laughs> Ne oldu? Neden böyle gülümsüyorsun sen?
Neden mi? Bunun için bir neden mi gerek?
Hayır. Bir neden gerekmez tabii. Ama doktorun dediğine göre ilaç alma zamanın geldi. Virat, burnumda ne var? Ya alnımda? Ya da çenemde? O zaman yanaklarımda. Peki neden bana öyle bakıyorsun?
Lütfen elini uzat.
Neden? Bak Virat, eskiden sana canavar ruhlu derdim ama gerçekten öyleymişsin sen.
Hadi bana elini ver Sai Joshi.
Neden ama?
Kimsin Sai?
Ne? Ama
Bana gerçeği söyle. Kimsin sen? Nereden geldin? Sen bu dünyaya ait değilsin. Yoksa bir peri misin?
<laughs> Görünen o ki ilaçlar senin beynini etkilemeye başladı biraz. <laughs> Çünkü saçmalamaya başladın artık.
Şaka yapmıyorum. Senin bugün Devi için yaptıkların hayal gücümün ötesindeydi Sayı. Harika bir şeydi. Söylesene. Böyle imkansız şeyleri nasıl mümkün kılıyorsun? Bana bunun sırrını açıklaman gerek. Lütfen bunu açıkla. Nasıl yaptın? Söyle hadi. Diğer kadınlar gibi Devyani de bu evden veda ederek çıkma hakkına sahipti. Aslında bugün senin sayende bu hakkını aldı. Bunu sen sağladın. Teşekkür ederim. Gördün değil mi? Devyani bugün çok mutluydu. Onun gülümsemesini asla unutamayacağım. Ve yengem, inan bana hayretler içindeyim ben Sayı. Yengemin kendi kızıyla bu kadar ilgilenebileceğini hiç düşünmemiştim.
<laughs> Bak Virat, ben bir başarı elde etmedim. Ben sadece yengeme Devi ablanın annesi olduğunu hatırlattım. Düşmanı değil. İşte hepsi bu. Fazla duygusal davranıyorsun. Önemli değildi. Bu arada sen bana sürpriz yaptın. Ben de sana sürpriz getirdim. Hı? Gözlerini kapat.
İnanamıyorum, bu ladu. En sevdiğim tatlı. Ama sen...
Evet, sevdiğin tatlı.
Evet.
Bunu zaten biliyordum.
Hadi biraz versene.
Hayır.
Ama...
Ama yok, sen hepsini yiyemezsin. Bir iki tane.
İyi ama bu bana yetmez ki lütfen.
<laughs> Bu kutunun yarısını değil Virat. Sadece yarım ladu.
Yarım ladu mu?
Evet, sen ne bekliyordun ki?
Bana sadece yarım ladu mu?
Eğer kan şekerin yükselirse bu büyük sorun olur.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Bu haksızlık. Hepsini yiyeceğim lütfen. Ver hepsini.
Eğer verdiğimi yemeyeceksen hiç sorun değil. Hemen mutfağa götürebilirim.
Sayı bak, bu yaptığın hiç adil değil. Ama ver onu.
Hayır Virat, avucunu yalarsın.
Benim o tatlıyı yemem gerekiyor Sayı.
Hayır hayır olmaz.
Sayı, Sayı gel buraya.
Bunları sana vermeyeceğim.
Onları bana ver.
Hayır olmaz.
Ver şu laduyu.
Peki tamam.
<laughs> Bir tane vereceğim, tamam mı?
Bana bir tane ladu yetmez Sayı. Bana kutunun hepsini ver.
Bunu istemiyor musun? Tamam, sen bilirsin. Bunu ben yerim. Ah!
Aa!
İyi misin?
अनजान रिश्ते ने बांधा है हमको, चाहे न चाहे निभाना है हमको। नाम क्या दे रिश्ते को हम ही न जाने, हम न माने पर जग रिश्ता ये माने। हाँ बदल गए हैं कुछ अरमान, पर कब तक रहे यूं अनजान। ओ Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin.
Vay, çok lezzetliymiş.
Ama çok kötü birisin sen Virat.
Biliyorum. Ben kötü biriyim. Biliyorsun ki laduyu severim. Ve ayrıca unuttuğun bir şey var. Ben bir polisim. Üstelik senden daha güçlüyüm.
Evet, bu doğru. Bunu çok iyi biliyorum. Ama biliyor musun komiser Virat, bu yaptığını asla unutmayacağım senin. Asla.
Elinden yediğim bu tatlı var ya, şu ana dek yediğim en lezzetli laduydu Sayı. Ellerinde sihir var resmen.
Bu saçmalık, ben gidiyorum.
Nereye?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.